Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Seyit Ahmet Solmaz, Harran Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu Turizm Rehberliği Bölümü Bölüm Başkanıyım. Turizm, yaklaşık 1,5 milyar insanın uluslararası seyahatlere katıldığı ve uzun yıllardan beri gelişme trendini sürdüren dünyanın en önemli hizmet endüstrilerinden biridir. Bölümümüzün amacı her geçen gün büyüyen turizm endüstrisinin ihtiyaç duyduğu nitelikli, birden fazla yabancı dili akıcı olarak konuşabilen turist rehberlerini yetiştirmektir. Turizm rehberliği uygulama ağırlıklı bir bölümdür. Bu nedenle öğrencilerimizin okulda öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe aktarma noktasında onlara pek çok farklı destinasyona uygulama gezileri düzenlemekteyiz.
Ben Merve Ofluoğlu, Şanlıurfa Bölgesel Turist Rehberliği Odası Başkanıyım. Aynı zamanda Harran Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu Turizm Rehberliği Bölümünde araştırma görevlisi olarak görev yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Zümrüt Terim. Harran Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu Turizm Rehberliği Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Turizm Rehberliği bölümümüz lisans düzeyinde eğitim veren 4 yıllık bir bölümdür. Üniversite sınavında yabancı dil puan türüyle öğrenci kabul etmektedir.
Turizm Rehberliği bölümünde 4 yıl boyunca mesleki yabancı dil olarak İngilizce eğitimi görmekteyiz.
Bunun yanı sıra ikinci yabancı dil olarak da Almanca, Fransızca ve Arapça gibi dersleri alıyoruz.
Turist rehberliği çok yönlü bir meslektir. Ben yeni yerler görmeyi, farklı kültürleri keşfetmeyi ve yeni insanları tanımayı sevdiğim için bu mesleği tercih ettim.
Bölümümüzde sanat tarihi, arkeoloji, mitoloji ve dinler tarihi gibi mesleki dersleri alıyoruz. Bununla birlikte yönetim ve organizasyon, pazarlama, insan kaynakları yönetimi ve otel işletmeciliği gibi turizm endüstrisinin farklı alanlarına yönelik dersler de görüyoruz.
Sevgili arkadaşlar, pek çok kadim medeniyete ev sahipliği yapmış bu topraklarda üniversitemizde sizleri Turizm Rehberliği bölümü okumaya davet ediyorum.